Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün bir doğum günü partisine davetliyiz. Ama bu kimin doğum günü? Ünlü bir YouTuber'ın doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Birçoğunuzun izlediği, çok sevdiği Esma Oyun TV'ye gidiyoruz. <laughs> Tabii ki biz Esma Oyun TV'nin yani Esma'nın doğum günü için çok güzel bir elbise aldık. 7 evet Esma da 7 yaşına girdi. Ben Bahar gibi. Senmiştim. Evet arkadaşlar Esma'nın annesiyle görüştüm ben. Dedi ki Esma kostümlerden çok hoşlanıyor dedi. Çok seviyor dedi ve biz de ona çok güzel bir kostüm aldık. Şimdi o kostümü güzelce hediye paketi yapacağız. Şöyle bir karton buldum. Bunun daha büyüğünü bulamadım arkadaşlar ama bunun içine sığdırmaya çalışacağız artık. İlk önce bunu koyalım. Esma çok merak etsin. Bunun da içine koyalım anneciğim. Esma bundan çıkarttıktan sonra bunu da açsın, iyice meraklansın. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir elbise aldık. Bunu Esma zaten o da kendi videosunda açacak. Anne. Hani biz e, ilk önce bunu buraya koyacağız ya, evet. bunu da buraya koyacağız. Evet, ya. sıkıştırmaya Esma, çalışacağız artık. Esma Esma'sıncak ki, "Aa bunun içinde galiba küçük evet, bir Evet, şey küçücük var. bir şey var sanki ama çok büyük bir kostümü var. Evet. Şöyle bir şapkası da vardı bir kızart Takın bakalım. Aa! Bahara bakın, yüz gözükmüyor neredeyse. <laughs> tamam, neyse. Koyalım hadi. Hemen bunları şu hediye paketi içine koyalım, sonra da bunu koyalım. Çünkü daha sizin hazırlanmanız lazım. Yarım saat sonra Esma'nın doğum günü başlıyor. Dur anneciğim, ilk önce koyalım ondan sonra onu açacağız. Anneciğim tamam, şimdi şurayı da aç bakalım. Çok dikkatli bir şekilde yapıştırmamız lazım anneciğim. Tamam. Sen onu aç. Ben bunu güzel bir şekilde yapıştırayım tamam mı? Çünkü sen yapıştıramayabilirsin. Şimdi burası bak. Aa yapışkan oldu. Gördün mü? Evet arkadaşlar hediye paketimiz hazır. Şimdi içine aç bakalım. Hediye paketimiz arkadaşlar böyle hazırlandı. Şimdi tabii ki sıra Bahar ve da. Kızlar bir şey söyleyeceğim size en sevdiğiniz Barbie kostümlerinizi getireyim mi? Zaten çok seviyorsunuz onları. Ya. Evet ama anneciğim o çok yerlerde sürünüyor. Şimdi Aa, giderken evet. biraz zorlanırız. O yüzden Barbie kıyafetleriniz birazcık daha kısa olduğu için onlarla gitmeyi tercih ettik. O zaman bekleyin burada. Barbie kostümleriniz gelsin. <laughs> i̇şte Barbie kostümleriniz burada. Alın bakalım kostümlerinizi. Hemen giyin sonra saçlarınızı yapacağız kızlar daha. Makyaj yapacak mıyız ya? Evet. Makyajla yapalım. O zaman çok işimiz var. Geç kalmamamız lazım hadi. Abi çıkartın. Ben de kimi. <laughs> Çek anneciğim onu. Allah. Bahar'cığım bu senin anneciğim. Tamam. Şu da bağını al Hadi hemen üstünüzü çıkartın. Ve Barbie kostümlerinizi giyin. Bir an önce hazırlanıp çıkalım. Kızlar çok güzel oldunuz. Şimdi sıra saçlarımızda. Size evet. çok güzel tokalarım var. Bayılacaksınız o tokalara. Anne yeni mi aldın? Evet bir kısmını yeni aldım bir kısmı zaten vardı siz çok beğenmiştiniz o yüzden onlardan ikinize de eşit bir tarz da olsun diye Evet onlardan bir tane daha aldım Burada bekleyin hemen tokaları tarağınızı alıp geliyorum sonra saçlarınızı çok güzel yapıyorum kızlar Evet ilk önce Bahar'ın saçlarını yapıyoruz Bahar anneciğim Tokalarını çıkart Tamam sen orada keyfin keyif yap Evet bakalım Bahar'ın saçları arkadaşlar nasıl olacak Bahar'cığım dönebilirsin Wow, arkadaşlar Bahar'ın saçları nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazabilirsiniz. Banale'cim gel bakalım sıra sende. Şimdi seni prenses yapma zamanı. Otur anneciğim otur hadi. Arkadaşlar Banale'a da hazır. İşte benim prenses kızlarım. Yo, ne kadar güzel olduğunuzun farkında mısınız? Farkındayız. Esma sizi görünce çok sevinecek evet. ve çok beğenecek bence. Evet. Kızlar şimdi makyaj yapma zamanı. Makyajsiz doğum günü partisine giremez çünkü bahar ve Ali değil mi? Siz oturun, ben makyaj malzemelerini getireyim. Artık bir an önce makyajımızı da yapıp çıkmamız lazım, yoksa çok geç kalacağız ya. Makyaj malzemeleri de geldi kızlar. İlk önce hanginizin makyajını yapayım ben? Benim. benim. Tamam. Benim. Ay benim. Ya lütfen kızlar. Benim benim. Benim. Hı. Ben benim. benim. O benim. zaman banlar birlikte başlayalım mı? Olur mu? İlk önce Bahar'ın makyajını yapalım sonra da senin makyajını. İlk önce bu dudak nemlendiricimizden başlayalım. Ruj mu? Yani bir nevi ruj sayılır ama dudak nemlendiricisi. Ay Bahar çok güzel parlıyor. Mis gibi de kokuyor bu ya. Yani ya. Ama sen yaparsan ben nasıl değdirmeyeyim <laughs> dişine? Bahar sen de hemen ablanın yanına otur. Aynı anda sana da yapayım makyajı. Evet, geç kaldık ya. Tüh. Arkadaşlar yine geç kalacağız. Söyle anneciğim, kapını koyabilirsin. Azıcık ağzını aç. Abi, ben de hazırlıyorum. Ama anneciğim azıcık ağzını açsana bana bak. onlar da nasıl kokuyor? Çok güzeldim. Şöyle şöyle. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar o bağın anne hali bir yandan Sen da yiyor. Hazırladım. Hangi denk yaptın anneciğim? Pembe. Pembe mi? Dur biraz aç azıcık da. Sen mı? <laughs> şöyle gel bakalım ha. Arkadaşlar bugün bahar pembeye boğuldu resmen Boğuldu mu Evet yani her şeyi pembe kullandı Bol bol Saçları pembe yanakları pembe Gözlerinin üstüne başka bir renk sürelim Çünkü her şeyin pembe Mavi. olmasın Bence mor sürelim Gözlüğünü çıkart mor sürelim Çünkü bunun Küstürürüm moru çok güzeldi abi. Ay sarı tamam ya, Anne bence şöyle yapayım Kupak Atın bir de sen mor o Anne. Hemen bir gözümü de benim. Anne yeter, yapayım. yeter. Tamam. Öbür gözüme pembe. Biz i̇lk önce morları sürelim atlara. Kapat bakalım şu diğer gözünü. Hayır. Hadi sürme. Anne ben kendi anlığımı yapıyorum. Tamam. Her Anne, üstüne üstüne, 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 mavi. Mavi. Anne ben. Bana bekle anneciğim ya. Of yetişemiyorum ki <laughs> size. Ay çok zor güzel oldu gerçekten. Tamam anneciğim ablanın bitmek üzere. Hemen kapat gözünü sıra sana geliyor. Annecim öyle yaparsan olur mu hiç? <laughs> tamam gözlüğünü takabilirsin sen hazırsın artık. Sen kalk bakalım oradan Banu Ali hemen gel. Normal oldu abla? Banu Ali ya senin yanaklarına hangi renk allık sürelim? Ee, pembüş benim de. Sen de pembüş istiyorsun tamam. Banu pembiş. Bir arkadaşın demiş ki pembüş değil pembe diyor. Ama arkadaşlar Banu Ali pembe rengi çok sevdiği için ona öyle bir e, kısaltma mı diyeyim. Böyle tatlılık eki gibi bir şey getirdi. Çünkü Banu Ali tam bir pembüş hastası. Şimdi gözlerinin üstüne de ne yapalım? Bence mor yap bana. Mor ve pembe. Mor o da mı pembe? pembe? Arkadaşlar, pembeden benim kızlarım kesinlikle vazgeçmiyor. Ya kapat da Ya Tamam, kapat say, gözlerini. Sayı sayı. Ay <laughs> mor ne kadar güzel ya. Oo evet. Aç gözünü. Ay mentinde de şey yaptın mı canlandırdın değil mi? Evet. Ben... Kapat anneciğim gözünü. Ağzını şöyle açsana. Hayır seni perim mi kocadık renklerim. Hayır hayır hayır. hayır. <laughs> Üstüne de sarı dedi bağımlı ya. Kapat ben, anneciğim gözünü. <laughs> Ay sarı. sarı çok güzelmiş. Bu ne ya? Ben, ben de Bahar. İyice geç kalacağız senin yüzünden. Ay ben, dur ben, arkadaşlar ben gösterememişim fark yok. Yok. İşte kalk bakalım bana diyeceğim. allık sürmedik. Sürdük ya. <laughs> Pembe allık mı sürdük mor mu sürdük? Pembe. Tamam hadi siz hazırsınız. Ben de giyiniyorum ve çıkıyoruz. Acaba Esma bizi heyecanla bekliyor mu kızlar? Gidip göreceğiz. Bekleyin burada. Hemen anne de giyinsin. Ay hediyemizi unutmayalım. Hediyeyi canacığım sen tut hediyeyi Hı -hı. ya da ben de tutabilirim. Siz geçin kapının orada bekleyin. Ben hemen üstümü giyiniyorum. Sonra çıkıyoruz. Kızlar geldim. Anne çok olmuşsun. Gerçekten beğendiniz mi beni? Çok beğendik anne. Evet. O zaman artık biz Esma'nın doğum gününe gidebiliriz. Bak, Görüşürüz bye. arkadaşlar. Of Bugün de canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsam? Yani yaptım bu bir geçemiyorum. Ya bir değiştim. Öyleyse Ali'nin yanına gidiyor. Bağmalı kız ne yapıyorsun sen? Tabletle mi oynuyorsun? Evet abi. Ne olmuş? Ben kız o tableti. O tablet benim. Nereden şimdi şey ne oluyormuş? Bu benim. Seni anneme söyleyeceğim. Öğretmen bize yasak demedi mi? Tamam tamam abi. Yeter ki sen anneme söyleme. Aa, şöyle abinin sözünü dinle. Ya tabi dedi? Bari şöyle bir uyanayım. Bağlar ya kalk kız oradan orası benim yerim. Abi niye sen bu yere ya yadıyorsun? Oya bu, oya yat. Kalk diyorsam kalk. Orada ben yatacağım. O da ya niye yatmıyorsun? Bu ya yatıyorsun de. da. <laughs> evet, bu bugün ağladı. Annem şimdi bana kızacak. Gene niye kavga ettiniz acaba? Ben Ali. Niye ağlıyorsun kızım? Ne oldu? <laughs> ne oldu anneciğim? Abi, benim yeme yatıyor. Oya çoban ya. Acaba ya? Nereye senin yerine yatıyorsun? Abi falan yok burada. Anne vardı. E ne oldu siz niye kavga ettiniz? Bir anlat bakayım. Aldım, bu yatağı yatma dedi. Ama öbür de boş dedim. Hala bu yatağı yatmadı. Seni zorla mı kaldırmak istedi gene? Evet. Nereye saklandı o yaramaz? Bilmiyorum. Hı? Ben onu bir bulayım da ona bir ceza verelim. Ne cezası verelim abine? Ee, acı biber. Acı biber mi yoksa o odayı toplamaya cezası mı verelim? Bence de odayı toplama cezası verelim. Hem sen odada her yeri dağıtmıştın. Ona çok büyük cezasın. Hadi kalk gel abini bulalım. Of ya oda cezası mı? Ben odada toplamak istemiyorum. Şemsettin. Neredesin? Çık bakayım ortaya. Neredesin Şemsettin? Kardeşini niye ağlattın sen? Çık ortaya hadi. hadi. Şemsettin nereye gidin? Anneciğim sen görmedin mi nereye saklandığını? Hadi. Tabii o sırada ağlıyordun sen. Perdi yatırırken görmedin değil mi? Şemsettin. Nereye gittin? Çık bakayım çocuğum dışarı. Şemsettin. Bağım ya. bence nerede biliyor musun? Orada görüyorum. Hadi bakalım sen çekil ben açayım orayı. İşte buradasın. Şemsettin ne yapıyorsun sen burada? Çık bakayım dışarı, çık. Bak bir de konuşmuyor. Niye konuşmuyorsun? Az önce kardeşine bir sürü laf etmişsin. Benim karşımda maşallah dut yemiş bülbüle döndü. Niye sen kardeşini sinir ediyorsun oğlum? Çünkü orası benim yerimde. Senin yerin benim yerim mi var? Hangi koltuk boşsa oraya oturacaksın. Niye kaldırıyorsun sen çocuğu koltuktan? Yo orası benim yeri. Krallar yeri. Ben kralım. Allah Allah. Kim veriyor sana bu hakkı? Git odayı bir topla da senin bir aklın başına gelsin. Çabuk. Asla. Hadi hadi. Öyle bir şey yok. Babana söylerim vallahi akşam. Hadi çabuk. Odayı topla. yürü odana. Ne olur da ablamaya... Ne kıymetli kızım varmış. Allah Allah kıymetli kızım mı varmış? Kim yaramazlık yaparsa ona oda toplama cezası verdiğimi biliyorsun Şemsettin. Hadi yürü odaya. Yok. Yukarı. Hadi hadi. Bak babanı arattırma bana yürü. Tamam. Bana odanda da toplandığına göre sen güzelce masaya oturuyorsun. Güzel güzel derslerini yapıyorsun anca. Pazartesi günü biliyorsun ki okul var. Hadi bakayım. Ama. Hadi güzel güzel derslerini çalış. Abin nasıl olsa o da iki saatte toparlayamaz. Böylelikle anneciğim seni de sinir edemez tamam mı? Hadi bakayım güzel güzel derslerini yap ben de işlerimi yapayım mutfakta. Babam Alo senden intikamımı çok kötü alacağım bakayım ne yapıyor? Ooo ders çalışıyor. Abi sana birazcık yardım etsin. Ponolio oh, kardeşim sana azıcık yardım edeyim mi daha hızlı biter. Abi daha çok bana yardım mı edersin? Yok be. Ponolio o ödevleri bana ver. Bakayım nasıl yapacağım. Ponolio <laughs> ya, ne oldu? Öğrenmeni bana ver. Gene ne oluyor ya Şemsettin, Bahanali ne oluyor? Oo, oh, <laughs> anne, annem geliyor. Hemen al. Şemsettin, <laughs> gene ne oluyor bakayım burada ya? Niye ya ağlıyor bu kız? kendi kitabını karalamış bana suç atıyor. Emin misin kendi karalısan niye ağlasın böyle? <laughs> ya anne, bana <laughs> suç atıyor, o yüzden yalanlar ne oluyor? Bir de Bahanali'ye soralım bakalım. <laughs> ne oluyor gene burada? Şemsettin niye ağlıyor Bahanali? Söyle bakayım bana. Ya anne, kendi kitabını karalamış atıyor. Hem <laughs> benim kendi önümde kitabım yok. Onun kendi önünde kitabı var. Benim kendi önümde kitabım olsaydı. Ya yapalım? yapıp sonra ona verdiysen? Yapmış yok. olabilir. Senden bekliyorum. Dur bir de Banu Ali'ye soralım bakalım. Tamam. O ne diyecek? Anne kötü aile var. Abim buyurdu. Bakayım. <laughs> Aa senin ödevin değil miydi bu? Ama abin diyor ki ben yapmadım diyor. Kendi karalamış bana suç atıyor diyor. E kim hanginiz yalan söylüyor? Ben kime inanayım şimdi? Bana inan. Sana mı inanayım? Abine mi inanayım? Şimdi haksızlık Bana... yapamam ki. Anne ben öğretmenim. Ne diyeceğim? Tamam anneciğim ben öğretmenimle <laughs> konuşurum. Tamam mı anneciğim? Üzülme sen. Dur. Ben o şemsettiğine en iyisi üst kata yollayayım. O üst katta dursun. Sen alt katta güzel güzel derslerini yap. Başka çaremiz kalmadı. Yani ben ne yapacağım sizde ya? ya? Evet anneciğim. Onları silip tekrardan yazabilirsin. Başka şu an çaremiz yok. Silgin falan yok muydu? Kalemini aç bakayım. Kalemine bakalım. Aç. Silgin yok mu? Nasıl yok anneciğim? Bir sürü kalemin var ya. Aa, silgin yok mu senin? Tüh. Tamam anneciğim. Şöyle yapalım. Ben sana dışarı çıkınca güzel bir silgi alayım. Abini en iyisi Kırtasiye'ye yollayalım. Sana güzel güzel tam iki tane silgi alsın. Tamam mı? Aha. Hangi renk istersin? Pembe, sen mor. Tamam. Sen üzülme anneciğim. Şimdi ben abini kırtasiyeyi yollayıp hemen geliyorum. Şemsettin neredesin gene? Bak yine ortalıklar yok. Şemsettin nereye gittin? Şemsettin neredesin sen? İki dakikada salondaydın. Ne ara buraya geldin? Anne canım çok sıkılmıştı. Ben de evde biziyordum. Kardeşinin defterini çizme cezasını çekeceksin. Hemen kırtasiyeye gidiyorsun. Kardeşe tam iki tane güzel böyle pembeli şöyle şekilli şukurlu bir şeyler alıyorsun. Tamam mı? Tamam. Hadi markete. Dikkatli git tamam mı? Sağına soluna bak, ee, araba falan geçiyorsa geçme bekle anlaştık tamam. mı? Tamam anlaştık. Tamam ben şimdi kardeşinin yanına gidiyorum. Aa para vermedim sana. Para. Al getirdim al. Al bu 50 bu, bu ne ya çok az para. Ne yapacaktın? Üstüne kendine abur cubur mu alacaktın? Sana bugün bir tane sakız bile yok. Çabuk hemen git al da gel. Aa, anne karşıma şekilli bükürlü şeyler alacaktı. İki tane silgi alıyorsun güzel başka hiçbir şey almıyorsun abur cubur yok. Hadi Aa. bakayım. Bağınal ya. Anneciğim hiç merak etme. Abini kırtasiyeye yolladım. Sana en güzel iki tane silgi alacak. Belki de Barbie'li alabilir. Unicorn'u alabilir. Belki de Chrome'li alır. Ne diyorsun? Anne. Efendim? O kötü alır. Kötü mü olur? Anneciğim şimdi idare etmelik. Burayı silmelik alsın da. Ben dışarı çıkınca sana en güzelini alırım. Böyle yumurtlayan silgiler vardı. Onlardan alırım. Renkli renkli. Ah kapı çalıyor. Herhalde abin geldi. Dur bakayım ben. Şemsettin geldin mi? Geldim geldim zile basıp duruyor ya. Şemsettin. Şey oğlum silgiler nerede? Bu cips ne böyle? Anne sen bana cips ol demedim mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Kardeşinin defterini kitabını çizmişsin. Sana silgi al gel dedim ya. Hep de bitirdin mi bir de? Kardeşine de mi bırakmadın? De bir tane daha ellerini versene. Gir içeri seni akşam babana söyleyeceğim. İçeri giremem. Seni babana söyleyeceğim. Senin artık yaramazlıkların yani bini aştı ya. Silgi alıyorum cips alıp gelmişsin ya. İnsan bari bir tane silgi alır. Sen bütün 50 lirayı bu cipse mi verdin? Evet. Yalan söyleme. Bir de meyve suyu alıp içmişsindir sen. Evet. Sen var ya sen. Seni bugün akşam babana söyleyeceğim Şemsettin. Olur. Yeter artık ya. Hayır olurum. hayır affetmeyeceğim seni. Babana söyleyeceğim Şemsettin. Olur, ne hayır. Ki kızlar şimdi nereye gidiyoruz? Ben Evet. evet dondurma yiyeceğiz. En büyük dondurmayı kim yiyecek? Ben. Bana mi Bahar mı yiyecek acaba? Tabi tabii ki de bana böyle koyun. Tabii anne sonra boğazları şiş şiş. Ay boğazları böyle kocaman şişsin. Şiş. Sonra annenin baban hastanelerde uğraşsın değil mi Bahar'cığım? Evet. <laughs> sen var ya sen. Aferin bak Banu hasta olmak istemediği için azıcık yiyor. Evet. Kızlar birazdan dondurma keyfi yapacağız. Evet kızlar. Hadi inin bakalım. Geldi. Evet şimdi yine kafana çarpacaktı anneciğim. Niye dikkat etmiyorsun? Gel bakalım. Anne sen bir Laf benim kafama yaptı. Bilerek mi yaptım ama anneciğim? Hayır. Sizi indirmek isterken oldu yanlışlıkla. Hadi bakalım. Hadi dondurmalar. Aa büyük dondurmalardan mı alacağız? Hayır. Nasıl yok? Nasıl olmaz ya? Hayır. Bunlardan alalım mı? Hayır. Birer tane yerdik. E diğer taraflara bakalım o zaman. Ay tüh ya baharla banlar çok canı çekmişti. Bunlar hep bütün. Yok, yok, yok mu? Tamam diğer taraflara bakalım belki vardır. Ha şurada da bir dolap gördüm ama bilmiyorum dondurma mı? Ay değil ya pizza falan var çocuklar. Burada da yok. Diğer dolaplara bakalım hepsine bakalım. Aa ne yapacağız şimdi ya? Tüh. Dondurma da çok canımızı çekmişti. E büyüklerden alalım evde yiyelim olmaz mı? Hayır. İlla külah mı olacak ya size çocuklar? O zaman bütün marketi gezelim. Gel bağım al ya. Yok. Orada da yok. Hadi gelin. Arayalım her yere. İşte iki tane daha dolap var. Ay burada da patates falan var ya. Tüh. Pasta alalım mı? Bakın bir sürü pasta var. Ay dondurmadan başka hiçbir şey istemiyor bu kızlar ya. Bahar ne tarafa gidiyorsun? Kızım yok dondurma. O zaman gidelim o bunları beğenmiyorsanız. Ay hangi sen alacak? Büyük dondurmadan mı alacaksınız? Tamam. Hangisini seçiyorsunuz peki? Bu dondurmadan mı istiyorsunuz yoksa? Bundan... o zaman bundan. <laughs> kızlar baksanıza bundan Anneciğim ah, mu onlar? <laughs> çok güzel görünüyor. Bunlardan da mı istemiyorsunuz? <laughs> Bunlardan mı istiyorsunuz? Bence de çok mantıklı ama hangisini alacağız? alacak <laughs> Acem o güzel değil ya. Bence bademli alalım. Bademli oh. malum daha güzel. Oh. Bence şundan alalım bak. Bademli olan bu çok güzel. Hatta şöyle beyazlı olandan alalım. Tamam anne, Olmaz baba. mı? Babanne de beyaz seviyor zaten. Banalı da beyaz seviyor. Banalı sen beyaz mı seviyorsun? Mı alalım? alalım mı? Anneciğim abartma istersen. Hadi anneciğim onu alıp kasaya gidelim bir an önce. Kasada onu Ay, ödeyelim getir. Abi, getir. Tam, Ver tam. anneciğim. Böyle hemen açıp yiyemeyiz. Bunun ilk önce parasını ödeyeceğiz. Hadi kasaya gidelim. Gelin bakalım. Hadi gidelim. Eminsiniz değil mi? Bakın sonradan mızıklamak yok. Abartma hadi yürü, yürü bakalım. Su var mıydı yanımızda dondurma yedikten sonra su içmemiz lazım. Hastalanıyorsunuz yoksa. Evet var. Hadi bakalım hadi sıraya gireceğiz geçin. Aa tekli dondurmalar buradaymış arkadaşlar. Nasıl göremedik ya. Aa, e, hangisini istiyorsunuz? Neyse bunu buraya bırakalım o zaman. Aa, aa yine pembe mi seçti? Bunu Hı. mu seçiyorsun? Emin misin bak? Al bakalım o zaman. Bahar'cığım sen hangisinden seçiyorsun? Oo Bahar seç. da Şaka. Şaka yapmayın. Hadi bakayım ben hangisini alsam acaba? Bırak, Anneciğim bırak bırak bırak. Açılmamış al. Bak şu tarafta da var Bahar. Yani şunlardan da alabilirsin. Yukarıda da var isterseniz. Orada azalmış. Hmm. Evet burada kornetler var. Kornet alın hadi bakalım. Ben bunu seçtim. Tamam yok. sen de seçtin. Bağın var ya senin o dondurmanın son bir tane kalmış. Başka yok. Evet. Bahar sen onu mu seçti? Buzluğuydu. Tamam Gökhan'cığım sen hangisi sen yiyorsun? Sen de seç bir tane. Bahar çekilenci baban da seçsin. Evet. Sen hangi sen yiyorsun? Ay bilemedim ki. Sen hangi sen yiyorsun? O neyle? Kakaolu. Kakaolu. Ay ben biraz düşüneyim. Ben de bundan aldım. Gökhan ondan aldı. Bahar sen?